Tarihi yazanlar, yaşamı yaratıp doğuranlar her zaman kadınlar olmuştur. Dünya sistemleri tarihin akışıyla beraber biz kadınları sömürmekle kalmamış, kendi güdülerini tatmin edecek, soylarını sürdürecek ve kapitalist bir zihniyeti ille de özünden koparıp erkekleştirmeye çalıştığını ve bu şekilde bizlere saldırdıklarını analiz etmek durumundayız. Kadının yaşadığı cinsel kırılmayla beraber tarihin ölü, olay ve olgusal yığınlarla dolu bir şekilde yazılmaya başlandığını söylemek elbette ki yerinde olacaktır. Buna karşın biz kadınların kendi tarihini tanımlamak, anlam kazandırmak ve yaşatmak temel bir amacı olmalı. Kadın tarihimizin önemli bir mirası, birikimi ve elbette ki tecrübe kaynağı var. Üreten, başaran, yaşamda süreklilik oluşturan biz kadınlarız. Bunun tek kelimeyle ifadesi de tanrıçalardır. Doğal toplumdan günümüze biz kadınların özgürlük mücadelesinin temel kaynağı olan yüzlerce, binlerce direnişçi kadın ortaya çıkmıştır. sekiz Mart'ın direniş tarihi de bu mirastan ve bu miras üzerinden şekillenmiştir. Eşitlik, adalet, özgürlük. New York'ta bir tekstil fabrikasında yükselen alevlerin arasında mahsur bırakılan kadınların haykırdığı sözlerdi bunlar. Peki o dönem neler yaşanmıştı? sekiz Mart bin sekiz yüz elli yediyi gösteriyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde bir tekstil fabrikasında yükselen alevler ve haklarını aradıkları için alevlerin arasında mahsur bırakılan kadınların acı dolu çığlığı aslında bugünün direniş meşalesini de yaktı. New York'taki tekstil fabrikasında yaklaşık kırk bin kadın işçi daha iyi koşullarda çalışmak için greve başladı. Polisin işçilere saldırmasının ardından da Kadın işçilerin fabrikaya kilitlenmesi sekiz Mart'ı anma gününe dönüştüren olayların zeminini hazırladı. Söz konusu fabrikada kadınlar içeriye kilitlenmiş vaziyetteyken çıkan yangın tam bir katliam yaşanmasına neden oldu. İşçiler fabrikanın önünde kurulan barikatlar nedeniyle maalesef yangından kaçamadılar. Tüm bu olaylar silsilesi ardından haklarını arayan yüz yirmi kadın işçi can verdi. İşçilerin cenaze törenine ise on bini aşkın kişi katıldı. Dünyada ses getiren bu katliamın ardından yıllar sonra takvimler yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz onu gösterdiğinde de Danimarka'nın Kopenhag kentinde ikinci Enternasyonel'e bağlı kadınlar toplantısında Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderlerinden Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg bir öneri sundu. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihindeki tekstil fabrikası yangınında ölen kadınlar ve kadın işçiler anısına sekiz Mart'ın Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılması önerisi bu toplantıda oy birliğiyle kabul edildi. İlk başlarda tarihi kesinleşmediği için ilkbaharda yapılan anma ardından sekiz Mart'ta kadınlar alanlara çıkarak eylemler yaptı ve bu eylemler dalga dalga tüm dünyaya hızla yayılmaya başladı. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün kutlanması fikri yüz yıl öncesine, yani bin dokuz yüz yedi yılında ilk Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nın Clara Zetkin öncülüğünde Almanya'nın Stuttgart kentinde toplanmasına dayanıyor. Yani devrim tarihiyle son derece ilintili. Clara Zetkin bilindiği gibi o dönemde Almanya'da Sosyal Demokrat Parti'nin Marksist bir üyesiydi. Clara Zetkin, kadınların iş gücüne katılımını ve emek örgütlerinde mücadele etmelerini çok önemsiyordu. Ve Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün ilan edilmesi fikri ilk kez bu konferansta ortaya atılıyor. Ancak üzerinde o dönemlerde maalesef fazla durulmuyor. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Clara Zetkin ikinci Uluslararası Komünist Kadın Konferansı'nı Moskova'da topluyor ve burada bundan böyle sekiz Mart'ın resmi Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanacağı açıklanıyor. bin dokuz yüz yirmi ikide de Lenin bugünü resmi tatil ilan ediyor. Yine bin dokuz yüz yirmi ikide Çin'de sekiz Mart'ın resmi olarak Kadınlar Günü olarak kutlanacağı açıklanıyor. Batılı kapitalist dünyada ise sekiz Mart fazla komünist olarak görülmesinin yanı sıra kadınların seçme hakkını kazanmasıyla eşitliğin sağlandığı iddialarıyla önemini yitiriyor. Yani Amerika'da ise komünizmin korkusuyla böyle bir günün varlığı dahi unutturulmaya çalışılıyor.
bin dokuz yüz kırklarda Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün Dünya Kadınlar Günü ismini aldığına tanıklık ediyoruz. Bu öylesine bir değişim değil. Bu değişim Dünya Emekçi Kadınlar Günü mücadelesini, emeğini, sosyalist yaşam mücadelesini, devrimci anlayışını, komünal tarihini, devrim çığlığını ve toplumsal kimliğini demir perdelerin ardına gizleyerek onu tarihten kopartan bir değişim. Dünya Emekçi Kadınlar Günü bin dokuz yüz yetmişlere kadar sadece komünist ülkeler tarafından resmi olarak kutlanıyor. Peki Batı'ya döndüğümüzde, Batı'da ise bin dokuz yüz altmışların sonunda özgürlük isteğiyle hareketlenen gruplar içinde önemli bir rol tutan feministler sekiz Mart'ı tekrar gündemlerine alıyor ve ona yeni anlamlar yüklüyorlar. Buna rağmen sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak resmileşemiyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Birleşmiş Milletler sekiz Mart'ın tüm dünyada Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanması çağrısını yapıyor ve Valentina Tereshkova isimli kadın astronotu günün temsilcisi seçiyor. sekiz Mart artık birçok ülkede resmi tatil günü olarak kabul edilirken o gün dünyanın her yerinde feminist protestolar gerçekleşiyor. Belki Dünya Emekçi Kadınlar Günü için mücadele edenlerin kimi hedeflerine ulaşıldı ama bugün hala kadınlar erkeklerden daha düşük ücret almaya, siyasette daha az temsil edilmeye, erkek şiddetinin farklı tezahürlerine maruz kalmaya, fiziksel sömürüye ve ücretsiz ev işçisi olarak emeklerinin yok sayılmasına devam ediliyor. Peki Türkiye'de sekiz Mart'ın tarihi nasıl ilerledi ona bakalım. Tarihler bin dokuz yüz yirmi biri gösterdiğinde Türkiye'de sekiz Mart ilk kez T K P'li kadınlar tarafından Ankara'da kutlandı. Bu tarihten sonra ise sekiz Mart kutlamalarına uzun bir ara verildi. Tam elli dört yıl sonra kadınlar tekrar bir araya geldi. bin dokuz yüz yetmiş beşte kamuya açık ilk sekiz Mart kutlaması İlerici Kadınlar Derneği'nin kuruluş çalışmalarını yürüten kadınların girişimiyle İstanbul Osmanbey'deki Dostlar Tiyatrosu'nda yapıldı.
beş yüz civarında kadının katıldığı toplantıda Kadınlar Günü'nün anlam ve önemi üzerinde konuşmalar yapıldı, şiirler okundu. Aynı yıl Ankara'da da bir etkinlik düzenlendi. bin dokuz yüz seksen dörde gelindiğinde kendini feminist olarak tanımlayan kadınların kurduğu ilk özerk feminist oluşum olan Kadın Çevresi Yayınevi kuruldu ve kuruluşunu sekiz Mart'la birlikte kutladı. bin dokuz yüz seksen beşte de Ankaralı feministler sekiz Mart'ı Dönüşüm Kitabevi'nde kutladılar. bin dokuz yüz seksen altı tarihine gelindiğinde ise İstanbul'da feministlerin kamuya açık ilk sekiz Mart etkinliği Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nda gerçekleştirildi. Konuşmalar yapıldı, şarkılar söylendi. Tarihler bin dokuz yüz seksen sekizi gösterdiğinde bir önceki yıl dayağa karşı dayanışma kampanyasında bir araya gelen kadınlar, Ayrımcılığa Karşı Kadın Derneği, Feminist Dergisi Çevresi, Sosyalist Feministler ve tek tek feminist kadınlar İstanbul Beklam Kültür Evi'nde altı gün boyunca Geçici Modern Kadın Müzesi'ni sergilediler. Yoğun ilgi gören müzede kadınların yaşamın çeşitli alanlarında karşılaştıkları, kullanmak zorunda oldukları araç gereçler sergilendi. Bunların arasında mutfak, temizlik, süs eşyaları ve doğum kontrol aletleri vardı. Amaç, yaşamımızın ayrılmaz parçaları olan eşyalara eleştirel bir gözle bakmak, bunların kadınların ezilmesiyle olan ilişkisini düşündürtmekti. Ayrıca feminizm ve kadın hareketi konulu iki de panel yapıldı. Aynı yıl Ankara Kadın Dayanışma Grubu üç bin kadının katıldığı bir sekiz Mart şenliği düzenleyerek elde edilen gelirle toplantıların yapılabileceği, faaliyetlerin sürdürülebileceği mekan ihtiyacını karşıladı. Feministlerin İstanbul'da gerçekleştirdiği ilk açık alan sekiz Mart kutlaması bin dokuz yüz seksen dokuzda Sultanahmet Parkı'nda şarkılarla, sloganlarla yapıldı. Aynı yıl feministlerin çağrısıyla on iki Eylül sonrası ilk izinli sekiz Mart kadın yürüyüşü on bir Mart Cumartesi günü Üsküdar Bağlarbaşı'nda bin beş yüze yakın kadının katılımıyla yapıldı. Yürüyüşe Ayrımcılığa Karşı Kadın Derneği, Feminist Dergisi, Sosyalist Feminist Kaktüs Dergisi, Feministler Bilarlı Kadınlar, Kürt Kadınlar, İ H D Kadın Komisyonu, Demokratik Kadın Derneği, Kadın Kültür Evi, Nabız Dergisi'nden kadınlar katıldı. Yeter Söz Kadınların sekiz Mart Kadınlar Dayanışmaya pankartları taşındı. Ve bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde kadınlar ilk polis engellemesiyle karşılaştı.
İstanbul Taksim Meydanı'nda sekiz Mart'ı kutlamak için toplanan yüzü aşkın kadının yürüyüş yapması polisler tarafından engellendi. Polisin şiddet kullandığı olayda iki kadın yaralandı, çok sayıda kadın da gözaltına alındı. Ve bin dokuz yüz doksan üç Bosna'da yaşanan tecavüzlerle ilgili haberlerin ve tepkilerin yoğunlaştığı sıralarda feministler sekiz Mart'ı tecavüze hayır sloganıyla birleştirerek Beyoğlu'nda açık hava etkinliği düzenlediler ve standlar açtılar. bin dokuz yüz doksan dörtte tramvayı afişler ve pankartlarla donatan feministler Beyoğlu'nda Yaşasın sekiz Mart, Yaşasın onuncu Yıl başlıklı bildiri dağıttılar. bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul sekiz Mart Kadın Platformu tarafından Beyazıt'tan Kumkapı'ya meşaleli yürüyüş yapıldı. Ve kadınlar bin dokuz yüz doksan yedide ilk büyük mitinglerini gerçekleştirdi. Şişli Abide-i Hürriyet Meydanı'nda yirmi iki kadın grubu ve kuruluşun çağrısıyla artık örgütlü kadın mitingine yaklaşık on bin kadın katıldı. Uzun yıllardan sonra ilk kez düzenlenen mitingde feminist, bağımsız kadın grupları, sendika, parti, derneklerden kadınlar yer aldı. Mitingin ana konuşmasını feministler yaptı. Bağımsız feminist kadın örgütleri kortejin en önünde yürüdü. Mitingin en önemli politik anlamı da Kürt kadınlar ve Türk kadınların birlikte ilk kez bu kadar büyük ortak bir eylem örgütlemeleri ve ortak söz söylemeleri, kürsü konuşmalarını Kürtçe ve Türkçe yapmasıydı. Kürt kadınlarının çıkışıyla erkeklerle birlikte yürümeyeceğiz sözü sonraki yılların da rotasını belirledi. Bir diğer önemse yirmi sekiz Şubat sürecine denk gelmesine ve pek çok kadın örgütünün bu sürece aktif destek vermesine rağmen kendi bağımsız gündemiyle politik bir söz söylemesiydi. Tarihlerin iki bin üçü göstermesiyle beraber İstanbul'da ilk feminist gece yürüyüşü yapıldı. A B D'nin Irak'ı işgale hazırlandığı günlere denk gelen yürüyüşte üzerinde erkek liderlerin resimlerinin bulunduğu dövizleri taşıyan kadınlar "Hepsi erkek, bu bir rastlantı mı?" dediler. Ve iki bin on dokuz yılına kadar kadınlar hem mitinglerini hem de feminist gece yürüyüşlerini kitlesel bir şekilde yapmaya devam ettiler.
Gezi direnişiyle geçen iki bin on üçten sonra iki bin on dörde gelindiğinde İstanbul Valiliği tarafından Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi'nin yürüyüş ve miting yapılacak yerler listesinden çıkarılmasından sonra feminist gece yürüyüşü yapılmaya birkaç yıl devam ettiyse de iki bin on dokuz yılında polis İstiklal Caddesi'nde toplanan binlerce kişinin yürüyüş yapmasını engelledi. Önceki yıllarda olduğu gibi yürüyüş yapmakta ısrar eden kadınlara ve L G B T'lere polis göz yaşartıcı gaz ve plastik mermiyle müdahale etti. Tarihler iki bin yirmiyi gösterdiğinde valilik yasağı geldi. Bu defa İstiklal Caddesi'nde toplanmaya dahi izin verilmedi. Sıraselviler Caddesi'nde toplanan kadınlar Karaköy'e yürüyüp basın açıklamasını Karaköy Meydanı'nda gerçekleştirdi. iki bin yirmi üç yılı altı Şubat depremlerinin ardından Cihangir'de yapılan sekiz Mart Feminist Gece Yürüyüşü'nde öne çıkan slogansa "Öfkeliyiz, yastayız, buradayız" oldu. Kadınların ısrarı ve cesareti işte bu sürecin ardından farklı bir boyuta taşındı. Her sekiz Mart ve yirmi beş Kasım'larda kadınlar mücadele kuşanıp Taksim Meydanı'na geldi. Rejimin erkek egemen sistemin kadınları ötekileştirdiği, şiddetin cezasızlıkla meşrulaştırıldığı, tüm toplumsal muhalefete yönelik baskılar kadınlar tarafından işe yaramadı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme tartışmaları ve kararları da kadın hareketini görülmemiş düzeyde bir ivme yaşamasına neden oldu. O günden bugüne dünyanın her yerinde kadınlar için sekiz Mart direnişin ve mücadelenin sokaklarda yankılandığı günün adı oldu. sekiz Mart, yaşamları uğruna mücadeleden vazgeçmeyen Roza oldu, Sakine oldu, Seve oldu, Gonca oldu, Kader oldu. Canları pahasına direnen kadınların mirasıyla bugün de kadınlar örgütlenerek bir arada olarak özgürlük ve eşitlik mücadelesi vermeye devam ediyor. Her zaman olduğu gibi. Ve yirmi birinci yüzyıl kadın yüzyılı diyerek bu dünyada yankılanan Jin Jiyan Azadi şiarıyla alanlarda, meydanlarda, sokaklarda, tarlada, evde, fabrikada seslerini birleştirerek varız diyor.
Kadınlar kendilerini yok sayan sistemlere ve iktidarlara ve erkek egemenliğe karşı boyun eğmediğini, cinsiyetçi militarist kadın düşmanı politikalara karşı, erkek adalete karşı gerçek adalet diyerek varız diyor. Ve bütün bu isyanını dünyanın her tarafından Jin Jiyan Azadi diyerek haykırıyor ve eşit, özgür, adil bir yaşam için vardık, varız, var olacağız diyerek sekiz Mart'ta sokakları direniş alanına çeviriyor.